Şimdi sahneyi, tabii ben de buna dahilim. Biliyorsunuz artık izleyenler biliyor 29 derece ikizler yükselen olduğumu. Kesinlikle şu söyleyeceğim şeye o kadar katılıyorum ki kendi adıma.
<chuckles>
Yani bu yeni ayda gerçekten yani fikir çokluğunda kendini güncelleyemeyen ikizlere gelelim mi?
<chuckles> Gelelim. <chuckles> Hadi bakalım.
Yeni ayda bence böyle yani. Ben böyle hissediyorum kendimle ilgili.
Şimdi ikizler 6. evinde yaşayacaklar bu yeni ayı. Yeni ayın yöneticisi Mars ise 7. evlerinde olacak. Şimdi bence bu süreçte ikizler öncelikle beslenmenize, sağlık konularınıza, sağlık temalarınıza dikkat etmelisiniz. Birazcık enerjinizi buraya verirseniz çok daha iyi olur sizin için. Yani biraz kendinizle ilgilenmeniz gereken bir süreç. Ani sağlık sorunlarına açık olabilirsiniz. İşle ilgili ani kararlardan kaçınmaya çalışsın ikizler ve yükselen ikizler. Rutin hayatına düzen getirmek için onların da yine bir fırsat çıkabilir karşılarına. Bunun dışında da kendilerine zaman ayırırlarsa bu yeni ayda onlar için daha iyi olur. Bazı ikizler burcunun karşısına da ilişki anlamında yeni kişiler çıkabilir. Etki almazlar çünkü 7. evleri işte yani Mars orada yöneticisi olduğu için burada başlangıç yapabilirler. Hani Merkür Retro'dayız falan dedik ya daha önce. Aslında Merkür onların 7.
Evet.
evinde gerçekleşmediği için ve orası da yine ikizlerin evi terazinin evi olduğu için ilişki başlangıcı yapmalarında bir sakınca görmüyorum çok fazla yükselen ikizler ve ikizlerin. Bu süreçte bazı ikizler burçları bir ortaklık, bir iş teklifi de alabilirler diyebilirim.